Görüntüler merkeze bağlı Yürekli Köyü'nde kayda alındı. Bir vatandaşın çektiği görüntülere göre merkeze bağlı Sün Köyü'ne kadar İl Özel İdare tarafından yol bakım onarım çalışması yapıldı. Ancak yolun devamındaki Beşik, Arındık ve Yürekli köylerinde ise hiçbir çalışma yapılmadı.
Evet, Elazığ yerel basında yer alan haberlere göre köy yolları asfaltlanıyordu. Bakım onarım çalışması yapılıyordu. Burası e, Sün Köyü. Sün Köyü'ne kadar evet bakın görüyorsunuz asfaltlama veya işte tadilat çalışması yapılmış. Bundan sonraki köyümüz işte Arındık Köyü ve e, Yürekli Köyü olarak devam ediyor. Bu köylerde bu köylere giden yoldaki yolun durumunu size birazdan göstereceğim. Buradan sonra hiçbir şekilde bakım onarım çalışması yapılmamış.
Görüntülerde mayın tarlasına dönen yolda çatlaklar oluşurken derin çukurlarda dikkat çekti.
Evet, burası Arındık Köyü'nün yolu. Sünü geçtik. İşte yolun durumu bu. Her taraf çatlamış. İrili ufaklı böyle çukurluklar var. Bu şekilde devam ediyor. Hiçbir şekilde bakım onarım çalışması yapılmamış.
on yılı aşkın süredir yolların bakımsız olduğunu ve Beşik Arındık Sün Köyü güzergahını kullandıklarını belirten Yürekli Köyü sakini mağduriyet yaşadıklarını söyledi. Çıkan haberlerse milletvekillerinin köy yolları yapılıyor açıklamaları üzerine televizyonlarda yayınlanan haberleri içeriyor.